Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün küreselliğe girmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda rankta kasacağız. Arkadaşlar ben bu videoyu yayınladığımda spoiler vereyim. Bir tane silah, ya spoiler vermeyeyim ya da. Ben bu videoyu yayınladığımda siz o hesabın ilk destansı, ay destan, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hesabın ilk yükseltilebilir silahını aldığım videoyu izleyeceksiniz. Sonra da bu videoyu gelip izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar buluştuk. Merak etmeyin, M762 desenini göreceksiniz. Oş, çok iyi oldu. Arkadaşlar bu arada okullar açıldı. Nasıl hissediyorsunuz? Evet, çok mutluyuz. Arkadaşlar bu arada biz Ayaz'la küreseli kasıyoruz. Ayaz Skali, ben M7. Birazcık da ondan dolayı şey aldım. M762 deseni. Oha, M762 var. Haydi arkadaşlar, alıyorum. Alıyorum. Aldım. Arkadaşlar şu desenin asalete bak ya. Neyse. Evet arkadaşlar, oyun hesabın ilk yükseltilebilir silahı. İlerleyen zamanlarda inşallah yükseltiriz. Adam yok ya. Koskoca alanla. Adam. Yükseltilebilir silahımızda ilk leşimizi aldık. Vatana millet hayırlı olsun. Adam. Onu da aldık. Çok iyi. Arkadaşlar inşallah silahı yükseltebilirim. Bilmiyorum. Aslında boya sıkıntımız yok da. Materyal eksik. Onu da hallettik mi ilk kademe yükseltebiliriz. Arkadaşlar siz yeni modunu nasıl buldunuz yorumlara yazın. Vallahi ben çok iyi buldum.
Bu arada arkadaşlar ben o süre zarfında 5 parmağa geçtim 4 parmaktan. Allah. Pusmuş ya. Tamam, canımıza bastık, çok iyi. Sen benim baymaya mı çalışıyordun mu? He? Beni baymaya çalışırken kendi öldü. Ya çok pusuyorlar ya modda. Bir kişi daha var hala. Arkamda. Enes silah. Bir dakika onu. Başlamak isteyim. Adam nerede? Hala yerini tespit edemedim ya. Uçamadık da. Gerildim. Aa, gördüm. Şurada. Aldık. Çok iyi. Aa, M4 çekeriz. Çektik. Kimse yok da gene biri gelirse falan smoke atalım biz gene. Tamam, ortayı açtık, çok iyi. AMR verdi, bir de ne verdi? Groza. Groza AMR, ay MG AMR oynayacağım arkadaşlar. Groza'yı bir yere saklayacağım. Çünkü arkadaşlar o kadar yeni yükseltilebilir silah deseni almışız. Yani bir zahmet oynayalım. Neyse hemen şuraya saklayalım. Arkadaşlar buraya ben keşfettim. Şey oluyor. Dur Groza'yı buraya at. Tamam. Ha, şimdi de şeyimizi alalım hemen. AMR'mizi de alalım. Ya Thompson aldım. Heh.
6x'imizi de çekelim. Çok iyi. Elmayat. Tamam, şu anlık iyiyiz. Şimdi adam aramaya gidiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son videoda komutan altına almıştık. Bir de üstünü. Krev çıkmamıştı ama olsun. Bu arada arkadaşlar o videoyu izlemediyseniz izleyin. Ayaz da açtı o paketten, kral paketinden. Onun videosunu da izlemeyi unutmayın. Bir Pochinki bir dakika. Aa, acaba aldı. Nerede doğacak şey? İsmi neydi ya onun? He, Pauline. Onu alalım. Bize yardım ediyor çünkü. Pauline'imiz burada. Baba ne yapıyor? Şuraya bir smoke atalım.
Sometimes I feel like I should go back to the Ninja Village, see my old friends.
Hadi alalım. Allah. Omuz omuza savaşalım mı? Olur, gel Pauline. Ya bu çok tatlı bir karakter ya. Of, abimiz ninja gösterilerini yapıyor. Tamam Pauline'cim gel şimdi. Ninja güçlerini kullanarak ışınlanıyor. Arkadaşlar bu arada biz yeni klan kurduk. Gelmek isteyen gelebilir. İsmi Kara Esports. Hepsi büyük harflerle. Buradan Vural Üzül'e selam. Sanki görecekti. Neyse buradan bir nereye gitsek? Buradan bir Rozhok tarafa bir bakalım. Hemen şöyle Rozhok tarafa bir bakalım. Aha adam. Oğlum o nasıl sıkış lan? Adamı gördüm galiba. Yok, görememişim. Şu evlerde de tam yeri belli değil. Bir dakika. Tepeye alalım hemen.
Çok tatlı ya bu. Baba. Ağaçlardan gözükmüyor. Nerede bu? Ya PUBG şunu oyundan kaldır ya. Adam sanıp duruyor. Vallahi adam mı adam yok. Bir 8x alayım dur. Malzeme satını. Yeleğimiz, kaskımız var. Tamam, gerek yok. 8x tamam, paramız da yetiyor. Çok iyi. Hemen 8x'i yapıştır. Arkadaşlar niye tava yatmadığımı bilenler bilir. Kozmik karıncayı kurtaran. Kozmik karıncayı izleyenler bilir. Aga be. Neyse vallahi ben burada adam falan göremedim. Yok. Neyse gene bir Roza'ya gidelim biz. Orada fight vardır belki. Arkadaşlar bir dakika, şurada hemen bir berbere gidelim. De alan dışıymış orası. Alan dışı olmaya giderdik. Bir saçımızı şekil şükür yaptırdık. Ama olmadı. Kapı. Araba. Arkamda. Önünü keseceğim. Ulan adam mı? Gitme, kaçma lan. Bak, kaçma korkak. Oha, biri daha var. Ananı. Ne? Ya abi ya. Dur şu small town'una bir atlayayım hemen. Ya bu çok kötü oldu ya.
Neyse, yapacak bir şey yok. İnşallah burada birisi yoktur. Tamam. Çok iyi, tekiz. Şu evleri kaparsak iyi. Adam varmış orada da. Abi ben yoğum yoğum. Allah'ım ya Rabbim ya. Bana nasıl bu? Lan! Povlinime sıkma Povlin! Povlinime sıkma. O tamam, ağaç oldu. Povlin! Povlinim öldü. Bey. Bir dakika, hemen o ağacı kaparsam. O ne lan? Araba uçtu. Çok kötü sıkıştık. Adam beni fark etmezse iyi. Hadi göster kafanı. Nerede lan? Bomba attı. Ben de sana bomba atmaz mıyım? Ah be. Tut. Ah be. Olmadı. Ya. Aa, adam öldü. Adam öldü. Lan. Uy! Ana arkadaşlar, bu bizi öldüren. Ana. Hayırdır, intikam aldık arkadaşlar. Adamın MG'si ya, uçamadım. Adamın MG'sini alalım hemen. Son alan fightlarındayız. Hadi win gelir mi? Win gelir mi ya? MG'yi çekelim hemen.
Hadi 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 hadi. AMR ile ama yakın temas zaten olacağımız için. DBS'in 14 mermisi kaldı, yer yok. Ya da alsam mı ya? Karar. Ya alıyorum ya. MG'miz var. Hemen şunu AMR'yi de çekelim. Ya Dolvin'imi öldürdü ya maymun adam. Dolvin'imi öldürdü. Aga be Dolvin. Seni saygıyla anıyoruz. Maç döner mi buradan? Gene AMR. Mermisini de aldık. Of. Lan mermi yok bunun. Almış böyle, neyse. Şimdi 2 3 kişi kaldı pardon. 3 kişi de 3 kişi takımsa sıkıntı aga. Aga. Galiba 3 kişi de takım. Abo, hepsi burada. Hepsi burada. Mı? Anlamadım ki. Yo. Aa gördüm. Aa biri bayıldı, yes. 3 kişi takım değil, tamam çok iyi. Nerede? Hayır! Sıkıntı karşı. Abi benim elimin ayarı yok galiba. Kaçıyor mu lan korkak? Göster. Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan havlarlar. Öyle mi artık? Öl. Öl kardeşim. Göster herkese gerçek yüzünü. Göster kafana.
Çok gerildim. Nerede lan adam? Allah! Öbürü de orada, tamam. Allah, adamın da keskin nişancısı. Tamam, aldık onu. Tamam, aldık. Aha, 1v1. O nerede şimdi? Aa, bölgedeki oyuncu iki oldu lan. Adam burada. Kaçmam lazım. Oh, kaçtık. Hı? Abi bu nasıl alan? Aa, gördüm adamı. Başladım. Yes! Win geldi. Arkadaşlar. Yeni modun ilk videosu, ilk win'i. Oo. Şöyle. Doğum için geri gelmişsin. Like'den paşama. Like'den paşama. Kafa sallıyor. Yes. Dın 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 dın. Neyse arkadaşlar. Win'imizi aldık. Çok iyi. Artı platindeyiz. Artı 50. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.